Merhaba, bugün sizinle Netgsm konusuna bir bakalım dedik. Elimizdeki kaynaklar firmanın kendi web sitesi ve sıkça sorulan sorular bölümü. Amacımız da bu dijital operatör neymiş, ne değilmiş, özellikle işletmelere ne gibi faydalar sunuyor. Hani şu maliyet avantajı, esneklik falan, bunları anlamak. Ne dersin, dalalım bu konuya?
Dalalım tabii. Netgsm kendini şey olarak konumlandırıyor. Yeni nesil telekom operatörü diye. Hatta tüm iletişim ihtiyaçlarına uçtan uca çözüm getirdiklerini söylüyorlar. Bakalım kaynaklar bu iddiaları nasıl destekliyor? İlk göze çarpan şey evet, tamamen dijital olmaları.
Evet, o ilginç. Yani kaynaklara bakınca fiziksel bir dükkana, şubeye gitme derdi yok. İnternetten tık tık abone ol ya da numaranı taşı. Bu hani alıştığımız operatörlere göre bayağı pratik duruyor. Peki tam olarak hangi hizmetleri veriyorlar? Neler var pakette?
Vallahi liste biraz uzun gibi. Mesela işletmeler için coğrafi numaralar hani 0212, 0312 gibi ya da konumdan bağımsız 0850'li numaralar alabiliyorsun veya taşıyabiliyorsun. İnternet tarafında da seçenekler var. Taahhütsüz ve kotasız diyorlar. Hem XDSL yani bildiğimiz bakır hatlar üzerinden hem de fiber. Bir de ek hizmetler var tabii. İşte toplu SMS, iki adımlı doğrulama için OTP SMS, sesli mesaj filan. Bayağı kapsamlı görünüyor.
Anladım. Peki işletmeler için en çekici kısım ne olabilir sence? Kaynaklarda şey dikkatimi çekti. Kurumsal VoIP hizmeti. Aylık sabit ücret yok diyor ve maliyetleri %70'e kadar düşürebilir diyor. Bu çok iddialı bir oran değil mi? Nasıl oluyor bu iş? Kaynaklar açıklıyor mu?
Kaynaklar oranın nasıl hesaplandığına dair çok detaya girmemiş ama temel mantık şu aslında. Geleneksel hatlardaki gibi aylık sabit ücretler yok. Görüşme ücretleri de internet üzerinden olduğu için yani VoIP ile çok daha uygun. Özellikle yurt dışı aramalarında falan fark bayağı açıyordur muhtemelen. Bir de şöyle bir durum var biliyorsun, küçük işletmeler ne yapar? Akşam dükkanı kapatınca veya dışarıdayken ofis telefonunu cebe yönlendirir. Bu da ciddi bir ek masraf demek her ay.
Aa evet doğru. O yönlendirme ücretleri can sıkıcı olabiliyor.
İşte kaynaklarda belirtilen bir nokta bu. NetGSM'nin VoIP çözümüyle diyorlar ki yıllık çok daha cüzi bir rakama, hatta bir yerde yıllık 191 TL gibi bir örnek maliyetten bahsediliyordu sanırım.
Nerede olursan ol, sabit hattına gelen çağrıyı ek bir yönlendirme parası ödemeden internet üzerinden cevaplayabiliyorsun.
Bu o ek masrafı tamamen ortadan kaldırıyor. İşte o %70'lik tasarruf iddiasının bir kısmı da buradan geliyor olabilir.
Vay, bak bu gerçekten önemliymiş. Düşünsene, sürekli sahada olan ekipler için veya küçük bir dükkan için hem büyük kolaylık hem de ciddi tasarruf demek bu.
Peki ya şu net santral, hani bulut santral dedikleri, o ne tam olarak?
O da aslında bildiğimiz telefon santralinin modern hali ama fiziksel bir cihaz yok ofiste. İnternet üzerinden çalışıyor. Yani karşılama anonsu, dahiliye hatlar, sesli yanıt sistemi, raporlama gibi aklına gelebilecek tüm santral özelliklerini bulut tabanlı kullanıyorsun. Yatırım maliyeti yok gibi bir şey.
Anladım. Yani hem donanım derdi yok hem de her yerden yönetilebiliyor.
Aynen öyle. Kaynaklar özellikle uzaktan çalışma, esnek çalışma için çok uygun olduğunu söylüyor. Düşünsene, tek bir web panelinden hem santrali, hem SMS gönderimini, hem de dijital faksı yönetiyorsun. Ofiste olmasan bile mobil uygulamadan veya bilgisayarındaki bir yazılımla şirket numaranı kullanıp çağrı alıp yapabiliyorsun. Bu bayağı esneklik katıyor işe.
Tamam, yani hem cepte para kalıyor potansiyel olarak hem de iş yapış şekli modernleşiyor, daha esnek hale geliyor. Güzel. Ama insan şunu düşünüyor tabii, her şey internete bağlı olunca ya internet giderse, iletişim kesilir mi? Güvenilirlik ne durumda? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
O konuda da hazırlıklı olduklarını belirtiyorlar. Kendi veri merkezleri varmış, hatta Tier 3 seviyesinde diyorlar. Bu hani teknik bir detay ama kesintisizlik ve yedeklilik açısından önemli bir standart. Farklı şehirlerde yedekli altyapıları olduğunu, tüm yazılımları da kendilerinin geliştirdiğini söylüyorlar. Yani dışa bağımlılıkları az.
Kendi teknolojileri yani.
Evet. Güvenlik tarafında da ISO 27001 belgesi, görüşmelerin şifrelenmesi için TLS, SRTP kullanımı, KVKK uyumu gibi şeylerden bahsedilmiş. Bunlar standart ama önemli tabii. Destek için de BTK'nın belirlediği sürelere uyduklarını ve uzman ekiplerle çalıştıklarını ifade ediyorlar. Abone sayıları da fena değil, 198 binden fazla diyorlar, 300'den fazla da bayileri varmış, bir hacimleri var yani.
Anladım. Yani hem teknolojiye yatırım yapmışlar hem de belli standartları sağlıyorlar anladığım kadarıyla. Peki tüm bu konuştuklarımızı bir toparlarsak, bu kaynaklar bize NetGSM hakkında ne söylüyor özetle?
Şöyle özetleyebiliriz, kaynaklar NetGSM'yi özellikle KOBİ'ler ve işletmeler için geleneksel telefonculuğa karşı dijital, modern bir alternatif olarak sunuyor. İki anahtar kelime var gibi. Birincisi VoIP ile gelen potansiyel maliyet avantajı.
Özellikle şu sabit ücret ve yönlendirme masraflarının kalkması önemli. İkincisi de bulut tabanlı hizmetlerle, yani net santral gibi çözümlerle gelen lokasyon bağımsız çalışma esnekliği. Kendi altyapılarını ve güvenlik önlemlerine yaptıkları vurgu da bize güvenebilirsiniz mesajı veriyor. Odak noktası işletmeler olsa da bireysel kullanıcılar için de online işlemlerin kolaylığı öne çıkıyor tabii.
O zaman dinleyicilerimiz için şöyle bir soru beliriyor belki de. Kendi işiniz veya kullanımınız için mevcut iletişim sisteminizi NetGSM gibi tamamen dijital bir yapıya geçirmek. Bu size operasyonel olarak ne katar, ne gibi zorluklar çıkarabilir? Mesela internet kesintilerine ne kadar toleransınız var? Ve tabii ki o iddia edilen maliyet avantajları sizin faturanıza nasıl yansır? İşte bu biraz kafa yormaya değer bir konu sanki. Böylece bir yorum saati bölümünün daha sonuna geldik. Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.